O neydi lan? Ban yemişim lan YouTube'dan. Oğlum ben niye bu kadar düzgün iş yapmaya çalışıp da sürekli yapamayan bir adamım amına koyayım? Aldatıcı uygulamalar, dolandırıcılık ne amına koyayım? Yayın yapıyorum ya. Oğlum beni bir salın artık vallahi diyorum bak. Derleneceğim. Neyse. Şu an ayaktayım yani. Kanal gözüküyor en azından. Cem Yılmaz.